Kör delik nedir, patlak delik nedir diye sordu bazı arkadaşlar. Bakın kör delik bu. Boydan boya patlamış. Yani bu yüzeyden başlamış, böyle arka yüzeyden çıkmış. Biz buna patlak delik diyoruz ya da boydan boya delik diyoruz sanayide. Kör delik ise bir yüzeyden başlamış belli bir derinlik ölçüsüne kadar delinmiş deliklere, yani karşı taraftan patlamayan deliklere de kör delik diyoruz. Bunun teknik resimde gösterim şekli de şu şekildedir. Parçanın deliklerin tam ortasından kesit aldık. Bakın burada delik boydan boya patlamış. Teknik resimdeki yazım ifadesi de şu şekildedir. Delik çapı TH. TH demek deliğin boydan boya patlak olduğunu gösterir. Kör delik ise teknik resimde deliğin çapı ve deliğin derinliği olarak gösterilir. Bazı teknik ressamlar ya bu işareti kullanırlar ya da bu işareti kullanmadan sadece şurada böyle derinlik ölçüsü belirtirler. Teknik resimde kör deliğin belirtim şekli bu şekilde, patlak deliğin gösterimi de bu şekilde. TH patlak delik, yani boydan boya delik demek. Onun yanındaki aşağı ok işareti ve 20 deliğin derinliğini gösteriyor ya da 20 deliğin derinliğini gösteriyor. İkisi de aynı anlama geliyor. Teknik ressamın o anki ruh haline kalmış bir şey. Kaydedin, lazım olur. Beni takip edin.